Fiziksel sağlığımız için dengeli besleniyor, spor yapıyoruz. Ancak uzmanlara göre bedeni korumak kadar ruhu korumak da önemli. Çünkü ruhsal denge bozulduğunda beden sağlığı da olumsuz etkileniyor. Uzmanlar günlük yaşamda yapılacak küçük değişikliklerin bile ruh halini iyileştirebileceğini vurguluyor.
Beden sağlığını korumak için düzenli besleniyor, spor yapıyoruz. Peki ruh sağlığımız için yeterince çaba gösteriyor muyuz? Uzmanlara göre zihinsel denge de en az fiziksel sağlık kadar önemli.
Tabii ki hepimiz bir stres altında, yaşam içerisinde pek çok stresle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Zaman zaman baş etme mekanizmalarımızda zorlanmalar olabiliyor. Ancak bu her insanın yaşayabileceği zorluklar olabilir.
Yoğun iş temposu, şehir yaşamı ve dijital alışkanlıklar ruh sağlığını olumsuz etkiliyor.
Uzmanlar sağlıklı bir yaşamın beden ve ruh dengesinden geçtiğini vurguluyor. Ruh sağlığını korumak için düzenli uyku ve dengeli beslenme en temel adımlar arasında gösteriliyor.
Günlük belirli rutinlerimiz vardır. Sabah uyandıktan sonra işe gitmek, o gün akşam işte aile yemeği yemek, bir sohbet etmek, sevdiğimiz kişilerle dönem dönem görüşmek gibi. Bu rutinler çok kıymetlidir. Çünkü insan ruhu her zaman iyi hislerde olmaz. Önemli olan şey duyguların geçişli olduğunu ve bu geçişlerin aslında normal olduğunu fark etmek.
Ruh sağlığına gösterilen her özen beden sağlığını da güçlendiriyor.
Ruhsal sağlık olmadan tam bir sağlıktan söz etmek mümkün değildir. Ve ruhsal sağlık aynı zamanda toplumsal dayanıklılığın da temelini oluşturan bir durumdur.
Uzmanlara göre stres ya da duygusal zorlanmalarla başa çıkmakta güçlük çekiliyorsa bir uzmandan destek almak ihmal edilmemeli.